Arkadaşlar, bugün Ümraniye Tarım Kredi Kooperatif Marketi'ndeyiz. Buradaki sorunumuz su kaçak tespiti için aradılar. Bodrum katta bulunan WC'lerin şöyle gelsen de şöyle iki adet WC'miz mevcut ve bir adet lavabomuz. Ve buraya su birikmekte. Şikayetleri bu suyun nereden geldiğini tespit edebilmek. Bunun için bizi aradı arkadaşlarımız. Şimdi su kaçak tespitini yapacağız. Su kaçağımız nerededir? Bakacağız. Wandersman akustik su kaçak tespit cihazımızla şimdi kaçak tespitimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, su kaçağımızı tespitini yaptık. Kaçağımız burada. Buradan akan su sıvı üstünden yere doğru şu dolabın altından buraya çıkmakta.